5 numaralı grafiğimiz ons altın. Az önce ons gümüş için de bahsettik. Tabii ons altın biraz daha yükselişe doğru yakın. Küçük bir trend başlangıcı var diyebiliriz burada. 3 defa temasını gördük. 2631 bölgesi bakın tutunma bölgesiydi. Geçtiğimiz haftalarda anlattık. Bu bölgenin altına inmişti zaten, 2525 görecek demiştik. Görüldü ve daha sonra bakın fiyat nerede tutuluyor? İşte teknik analizin bir gücünü daha burada gördünüz mü? Şimdi değerli izleyenler. Nerede tutulmuş fiyat? 2631. Biz mi tuttuk bu fiyatı burada? Elimizde ons altına dedik kardeşim buradan <laughs> aşağı inme. Öyle mi yaptık? Yapmadık tabii. Ama görüyorsunuz yani teknik analiz. 2631'i alım bölgesi olarak tercih edenler, tutunanlar veya short yönlü işlemler, sell yönlü işlemler yapanlar 2631'de kar al yaptılar. Çünkü niye? Tekrardan tutunup yukarı yönlü çıkma ihtimali yüksek olduğunu gördüler. Şimdilik bir yatay pozitif durumu söz konusu gibi ama bu Suriye olaylarından sonra biraz daha pozitifliğin artma durumu söz konusu olabilir. Benim ons altındaki beklentim önümüzdeki çok katastrofik, yani çok büyük olaylar olmadığı sürece önümüzdeki birkaç ay içerisinde biraz daha testere piyasası şeklinde hareket etmesi. Yani çok fazla aşağı gelmesini beklemiyorum. Böyle 2400 dolarlar yukarı da çıkmasını çok beklemiyorum artık. 2750-2800'leri çok görmesini beklemiyorum. Ama buralarda dediğim gibi biraz daha yatay işte trade piyasası şeklinde hareketler yaşanabilir ons altın tarafında efendim.